Boldrin. Boldrin pası Aminu Umar'a doğru. Kontrol, ceza sahası, vurdu, dışarı yaptı. Şimdi Muhammed yerde kaldı. Karşılaşmanın hakemi penaltı noktası ama içeride mi dışarıda mı? Serbest vuruş kararı geldi, evet. Manyak Boldrin'e doğru. Olcan orada kontrol. Olcan aldı. Olcan kurtardı. Vurdu. Kalecide kalıyor Günay. Maxim ters kanada harika bir pas. Oğuz Ceylan şimdi. Oğuz aldı. Kayada top bekliyor. Şut geldi. Top direkten döndü. Oğuz Ceylan. Şkoda top istedi. Orta ona doğru. Şkoda tek vuruş dışarıya. Oğuz Ceylan yerden kesti içeriye. Top dışarıda. Karar korner. İki takımın da itirazları var. Geriye hatalı pas. Ceza sahası tehlike var. Yerden vuruş, top dışarıda. Şimdi sağ kanada iyi top Oğuz Ceylan'a. Oğuz Ceylan yatarak müdahale. Top Oğuz'da, kartı ile geliyor. Ali Palabıyık. Güray Vural işaret geldi. Güray geldi. Güray ceza sahasına pas olarak kullandı. Şut savunmadan ikinci pozisyon. Souza gol! Gol geldi. Uzaklardan şut Souza'dan öne geçiyor Gaziantep Futbol Kulübü. Geriye Ivanildo Fernandes, riskli pas. Kayode yerde, karşılaşma hakemi penaltı diyor. Penaltı diyor ve sarı kart. Bu sarı kart, ikinci sarı kart, kırmızı kart. Ivanildo Fernandes. Muhammed topun başında geldi, vurdu. Direkten döndü top. Direkten dışarıya gitti. Muhammed çok iyi kurtuldu. Açtı önünü. Çekti. Muhammed vurdu. Savunmadan döndü. Penaltı. Bir penaltı daha. Talbi sarı kart. Muhammed geliyor. Vuruyor. Dışarı atıyor. Şumudika çıldırdı. Muhammed ikinci penaltıyı da dışarı attı. Taraftarın tepkisi var. Yüksek top. Djilobodji kafayla indirdi. Gol şansı savunma. Top dışarı gitti. Özer yine karşılaşmanın hakeminde. Orta kafa vuruşu, top ağlarda. Djilobodji yine attı golünü. Maçta son anlarda sahne alıyor. Savunmadan sekti top. Oğuz Ceylan. Oğuz aldı. Oğuz savunmanın arkasına. Gol şansı. Aşırtma vuruş, dışarıya gitti top. Maç bitiyor. Gaziantep Futbol Kulübü iki, Çaykur Rizespor sıfır maçın sonucu.